Arkadaşlar şu an birbirimizin sesini tamam. Lan nereden kapat? Lan onu unuttum. Heh. Ne? Ha? Ne oldu lan? Direkt kazandım dedi. Oğlum bu ne? Evet arkadaşlar, başlayacağız. Evet, kapatıyoruz ses. Ya. Oğlum. Burada olmuyor ki. Öyle mi? Oğlum yine mi attı? Ne? Bekle kanka, ben çıkamadım. Giriyoruz. Evet. <coughs> Evet. La rengimi alamamış. Neyse, bu da sarı da iyi. Sarı da iyi bence ya. Sarı fena değil. Uyuyor yine. Evet oğlum, hala videodayız. Ne alabiliyorum buradan? Bakayım bir. Good bed. Bence good güzel. Ama alırsam direkt giyecek, sonra hemen yapamayacağım. Oyun yarısı olmak en iyi olur. Oğlum. Ya alamıyorsun. Hadi. Kırmızı şey yapsın. Başlayak. Hadi. Ha, başlıyor şimdi. Başlamıyormuş. Ben de hatırladım. Hadi bismillah başlıyoruz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Buradan saçımı görüyorum. Çok uzamış lan.
Acaba kim impostor? Mı?
Kim impostor? Ben görev yapacağım. Hem dedektiflik yapacağım. Hem görev yapacağım hem dedektiflik yapacağım.
Kanka ölen biri olursa ben rapor seni ne yapmışsın ya? Oğlum çirkefe bak ya. Çirkefe bak ya.
Hemen önüme çıktın ama ya.
Oğlum sen de niye basıyorsun Allah Allah?
Ya.
Evet, şu an Ali'yi izleyeceğiz. Ben de bu arada Rubik yapacağım.
Aga ben siyahtan şüpheleniyorum.
Ama değil.
Evet.
Kanka ben niye? Oğlum herkes var orada. Gidip niye beni öldürüyorsun?
Aga oradan çıktın, orada iki kişi vardı. Sen çıkmasaydın cidden öldürmeyecektim.
Oğlum ne yapayım Allah Allah. Sanki yedi tane kat var da.
Orada iki kişi vardı. Biri vardı. O senin koruman olabilirdi. Onun önünde öldüremezdim çünkü ikinizden birini.
Oğlum.
Abi beni demeyin. Aga benden kimse nasıl şüphelenmiyor?
Vallahi nasıl oğlum, herkesin gözünün önünde öldürdün. Kimse şüphelenmiyor. Vallahi körler ya.
Garaga şuta verin. Onları dinliyorum ben.
Tam ne
Yani şimdi kesinlikle hiçbir şey yapmadan siyahlı. Yüzde yüz.
Oğlum ya. Continue play again. Oğlum dedim zaten. Ben burada küp çözüyorum. Aa, adam kendi rengini almış. Bu arada benim de petim var. Ama o kadar iyi değil. Serverdaki çok kişinin var zaten böyle peti. Ben şu an arkadaşlar küp çözüyorum. Siz burada <laughs> izliyorsunuz. Vallahi da düştü. Evet arkadaşlar, ne alsak? Ben, bence avatarı iyi. Değiştirmem pek gerek yok. Şimdi o zaman bekleyeceğiz. Ne? Ne? Yüzü. Eh be! Sonunda. Oğlum yayını kapatmasın inşallah.
Allah'ım inşallah impostor ben.
Bakalım. Kim impostor? <clears throat> Ya oğlum niye? Ya oğlum ikide bir geliyor.
Oğlum kahverengi ne ara öldü?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ben şeye bakıyorum da.
Ha? Kanka.
Ben dedektif olmam gerek.
Kanka oğlum ben görev yapmaya gidiyordum. Furkan ölmüş, Burhan ölmüş. Sanırım ikisi de kardeş daha ölmüş.
Botlar botlar.
Bence ne söyleyeyim mi? He, bilmiyorum aslında lan. Ama ilk şeyde altını da öldürmeleri, altı altısını da öldürmüş.
Oyunun başından öldürmeyin artık.
Ya Allah.
Hemen oyun bitiyor.
Evet.
Biraz heyecan.
Çünkü reaktördeydim. Reaktörde ben görev yapacaktım. Orada. Bir an öldürdüler. O yüzden göremedim tabii.
Aga şey diye düşün. Sen Lost One şey One reaktör dedin ya.
Hı hı.
Türkçesi sen kendine de kendin demiş oluyorsun.
Evet.
Kendime göre diyorum. Yani şu oluyor o zaman. Mesela Ali Yekta kafeteryadaydı. Kendini silahını.
Kanka ama ben şimdi kanka ama ben kendimi kendimin hangisini nasıl onu yapılacağını ben bulamadım. O yüzden öyle dedim.
Ay varsa ay kullanır.
Lan report ha çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hocam ben bundan şüpheleniyorum. Bununla aynı odada kalmam.
Menju.
Aga o şüphensiz burada duruyordu. Ben geldiğimde ben bununla
Kanka sen değilsin değil mi?
Ne?
Sen değilsin değil mi?
Yok.
Aslında ben
Oğlum bu ışınlanıyor.
nasıl?
Ben
Sen şüpheleniyorum biraz da.
Aga o katil. Cidden o katil. Az önce elektrik oradaydı şimdi.
Oğlum yüz. Kim accuse?
Dur bakayım.
I saw Kim?
Kians Broen. Kians Broen. Adam
Baby three years.
Yok. Aynen.
Aynen kardeşim.
Aynen yalancı.
Ay, aynen kardeşim.
Aga yanımdan da gelmiş.
Aynen aynen. Aynen Aras Kargo kardeşim. Aynen Aras Kargo kardeşim. Aynen Aras Kargo.
Sen derken ne diyor?
Kanka o neredeydi söyleyeyim mi? O elektrikteydi. O nerede diyor söyleyeyim mi?
Sen işte security yerine ışınlandı.
Kanka aynen Aras Kargo. Aynen Aras Kargo kardeşim.
Aynen. Aga sana katil diyorlar.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kems nerede? Bekle oğlum ben bunu. <laughs> Security'nin orada diye biliyorum da değil. Doğru. Nerede lan ki?
Ne oluyor? Aga senden şüpheleniyorlar ikinci olarak. Aga siyahla siyah
Biliyorum biliyorum.
onlar hep birbirlerini savunuyor.
Lan oğlum niye kapat? Adam yanlışlıkla kapattı. Oğlum şimdi herkes bana verecek.
Bana da verebilirler.
Bu arada ben değilim. Ben senden de şüphelenmiyorum. İlk de şüpheleniyordum ama şimdi şüphelenmiyorum. Çünkü beni koruyorsun. O yüzden şüphelenmiyorum şu an.
Sen her katil olduğunda bana laf atıyorsun. Sen katilsin diye.
Evet, Gain Growth'a verdiler. Hadi. Ya bak yanlış çıkarsa çok kötü olacağız.
Ne var ya? O değilse var ya.
Yes! Yes! Hadi bakayım.
Hadi bakayım lan.
Oğlum bir an sandım bu engineer olmasın. Nerede? Oğlum ben diğer taraftayım. Nerede görev?
İkinci şüphelisi siyah.
Evet bu arada.
Siyah oynuyor şimdi. Siyah oynuyor.
Oğlum burada ölmeyeyim ben. Hı.
Aga.
Kanka ben orada görev yapmadım. Neden söyleyeyim mi? Çünkü orada ben ölmem diye yapmadım orada görev.
Ben elektrik ala gidiyordum yanlış yere.
Kanka ben elektrikli görev yapıyorum şu an.
Beni mi?
Kanka bir de olmadığı belliydi. Neden söyleyeyim mi?
Neden? Aga. Oğlum o beni öldürmezse benimle aynı şeye girmiş. Aga bu. Net bu.
Kanka ben de ondan şüpheleniyorum.
O onu o birazdan dönüşür.
Kim o?
Oğlum beni gösterecek fantom şerefsiz. Buraya girdi. Beni öldürdü. Beni olarak gösterecek. Ama kim olduğunu Bunu araştırmalıyız.
Bekle, use is is crewmate.
Garan. Ben crewmate'im de o siyahtı. Ya siyah? Siyahı deneyelim. Sonra öbürlerine bakarız. Siyah imposter. Bas. Aga siyah oy. O bizim şüphemiz şu an. Çünkü herkesin önünde onu savundu.
Evet.
Herkesin önünde yaptı bunu.
Evet, herkes önünde yaptı kanka.
Aynen de aga spawnına.
Kanka ama kim oldu ya shapeshifter? Gözünün önüne shapeshifter yapmadı ama senin shapeshifter oldu ve yan yanaydınız. Yani ben anlamadım bu işi.
Aga yani iki adam çok şaşırmıştım çünkü iki tane imposter'ı niye eleyeyim ben yoksa? Bir de hemen seni öldürürdüm yoksa.
Gerçek iş. <laughs> Oğlum şaka olarak söyledim tabi.
Hı?
Oğlum şaka olarak söyledim tabi. Niye şüpheleneyim? Yani. Oğlum skip vote niye veriyorsunuz? Ya niye skip vote veriyor?
O zaman senin de kim olduğunu öğren öğrendik. Siyah. Şimdi benim sen ve ben dışında kimsenin dönüştüğünü görmedim.
Büyük ihtimalle siyah.
Benim kimle dolaştığını bulmam gerek.
Büyük kanka siyahla ee,
Siyah beni öldürmeye hazır olacak. Çünkü ondan şüphelenen bir ben varım.
ben de.
Siyahla pembe. Pembe ölürse net siyah. Şu anda siyah ya gı- çok gıcık biri ya da direkt imposter.
Evet.
Ama hiç imposter görmedim ben hayatımda. O yüzden imposter olarak.
Vallahi ölebilirdim. Kanka. Kart kart.
Aga dünyanın en zor görevini yapıyorum.
Ben şu an kanka görevlerimi yapıyorum ki ölmeyek. Use.
Ne? Mavi mi? Nasıl?
Ama nasıl bulamadık ya? Hep skip vote dedi. Çok belli etti kendini ya.
Ya öf. Bir maç daha oynayalım, videoyu burada. Kanka bir maç daha oynayak, sonra videoyu bitirek. Play again diyorum.
Attı. Ya da
Oğlum leave yemiyorum o zaman. Evet, bugünkü video bu kadar olsun bence. Çünkü gerçekten kayıt editleme bayağı uzun olacak. Çünkü arada kesmem gereken zamanlar da olacak. Videoyu en baştan bir kere daha izleyeceğim. Gerçekten oğlum mavi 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 bence pek bir şey yapmadı. Uy, kanka mavi bir şey yaptı mı ki? Tek skip vote dedi, o kadar, başka bir şey yapmadı ya bence.
Kanka skip vote demek katilliği.
Neyse, bugünkü video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olun, video like atın. Hoşça kalın. Ali ile ilk videoma like atın.